Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugünkü sporu evden bildiriyorum. Bayağıdır, yaklaşık bir on gün olmadı ama herhalde ya oldu. on gündür evdeyiz oğlumla birlikte. Ee, sağlığımız için, Türkiye için, herkes için olması gereken bu. Herkes e, önlemlerini, tedbirlerini alması gerekiyor gerçekten. Şimdi e, bugün sizinle bir karın videosu paylaşacağım. Bundan sonra her gün e, karın, kalça, bacak, kol e, diye videolarınızı paylaşacağım inşallah. Oğlumla birlikte yapabilirsem. Deneyeceğim bugün, bir deneme olsun bana da. E, on dakikalık bir video paylaşacağım şimdi sizinle. E, hareketler peş peşe peş peşe gelecek. E, ben bile hamlamışım. Birkaç günden beri evde spor yapmaya çalışıyorum. E, vücudumda farklı farklı bölgelerimde hissediyorum. Eminim siz de hamlamışsınızdır. O yüzden ufak ufak da başlasanız müthiş olur. O yüzden peş peşe peş peşe yapalım, hareketlere başlayalım. Bugünkü karın videomuz. Çektim karnını içeri, sımsıkı karınlar. Hadi bakalım. Ellerim boynun arkasında. Gel yukarı. Karınla başladım. Çünkü yüzde doksan gördüğüm bütün snaplerde herkesin paylaştığı şeyler yemek, yemek. Evde kaldık, yüz kilo olduk. Yani bir şey söyleyemiyorum. Aynı şeyleri ben de yapıyorum çünkü. İnsan sabahtan akşama kadar, bir de evde çocuk varsa her bulduğu şeyi yemek istiyor. Sürekli bir şeyler yiyip içmek istiyor kesinlikle. Hak veriyorum. O yüzden bir şey gerçekten söyleyemiyorum. En azından yapacağınız sporla onu biraz daha aza indirebilirsiniz. Yani vücudu biraz daha e, az deform edebilirsiniz. Spor önemli o yüzden. Yani vücut zarar etsin. Bir şeyler giriyor. Bir şeyin de çıkışı olmalı bence. Devam ediyorsun harekete, yukarı gel. Sağa dön. Yat. Kalk. Sola dön. Hadi bakalım kombinlere devam. Biraz zordan başladım ben. Yapabildiğin kadar. Ben de yapabileceğimi çok da zannetmiyorum açıkçası. Dön. Yattın, kalktın. Döndün. Bugünkü hareketleri hep peş peşe yapacağız. Yani karın birazcık ölmüş olacak. Sabah kalktığında kaburgalarını, karnını böyle acı bir şekilde ağrıdığını hissedersen korkma, korona olmadın. Halsizliğin yok. Sadece dün çok güzel bir spor yapmışsın demektir. Son yaptın. Evet, iki nefesle dinlendin hemen. Kaldır dizlerini havaya. Bacakların dümdüz, ellerin yukarıda, yukarı geldin. Bir tarafa uzandın, bir diğer tarafa. Kürek kemiklerinin bir, bir, birinin üzerine, bir diğerinin üzerine. Başını hiç yatırmadan, kürek kemiklerinin ikisini de aynı anda yere bırakmadan harekete devam et. Yan karın kaslarını, alt karın kaslarını hepsini hissediyorsun. Farkındasındır ki ben de nefes nefese kaldım. Ne kadar fena etkilemiş beni bu karantina hayatı.
Biraz da spor yapmaya başlayınca e, vicdan yapıyorsun, yemiyorsun evde. Şimdi birkaç günden beri sabahları yoga yapıyorum. Diyorum ki şimdi ben bunu mu yiyeceğim, bunu mu yiyeceğim? Şimdi bunu yersem yaptığın spor boşa gidecek dememek için yemiyorsun. O yüzden hani spor birazcık tolere ediyor, hem de vicdan olarak da eminim yedirmeyecek sizi diye ümit ediyorum. Derin nefes al.
A
beş, dört, üç, iki, bırak.
I
Dizleri kırdım. Nefes al derin derin.
D D A
Devam et harekete. iki, üç, dört, altı. Derslerimde en çok yaptığım hareketlerden bir tanesi budur. Çok basit gibi görünür ama hareketlerin içinde yaptığın zaman gerçekten sağlam bir hareket bana göre. Bunu bıraksalar elli tane yüz tane yapabilecek durumdayken şu an kaç saydım bilmiyorum. Karnım cızır cızır, benim de yanmaya başladı. İşte vücut bu kadar nankör. Daha iki hafta olmadan o da beni bırakmış. Ama ben onu bırakmayacağım. Al nefes. beş, dört, üç, iki, bir.
D
İki nefes dinlen. Anneciğim sen de mi sayı sayıyorsun? Gel sayılarımı say.
Üç
iki, bir.
K
Ellerini kalçanın altına aldın. Dümdüz uzattın. Bacaklarını kaldır havaya.
M
Bacaklar yukarıdan başla. Şimdi rahat hissettiğin konuma doğru indir. İndirdim, indirdim. Rahatım, rahatım. Ben burada rahatım. Şu an karnımı tam performans hissediyorum. Bacaklarını yanlara aç. Kapa. Aç. Kapa. Evet, çok güzel. beş, dört, üç, iki, açtım. Daireyle geldim.
D
İndirdim, kapattım, kaldır. Daire çizerek aşağıda ayaklarımı birleştirdim.
A A D
Kaldırdım.
D A B D A
Oh, karın çok aktif. İndir ve kaldır. Bir de bunun içine şimdi üst gövdemi ekliyorum.
A B D B B K
İndirirken başımı kaldırdım. Bacakları kaldırırken yat.
N
Daireyle başını kaldır. Bacaklarla yat.
D
Daireyle başını kaldır. Bacaklarla yat. Son dört, üç, iki, son yaptın. Şimdi burada durdun. Elleri çıkardın. beş, dört, üç, iki, dinlen. Uh! Yani ne kadar terledim anlatamam. Ne kadar üzülüyorum şu halimize.
R D
Al derin nefes. E, kontrol elden bırakmak yok arkadaşlar. Hepsini halledeceğiz. Hiç merak etmeyin. Kaldır bacak bacak üstüne. Evet.
Dirsekleri e, üst üste birleştirdin ve ellerini şöyle güzel bir sarmaladın. Kürek kemikten ve kalçayı hafif yukarı hoplatarak da kalk. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki. Hemen kol ve bacak değiştir. Harekete devam. bir, iki, üç, dört, beş, sekiz, dokuz.
Ma, baba, A, D,
Dinlen. Bir nefesle dinlendin hemen.
A,
Bir. Uf, ne kadar değerli nefes alıyoruz. İki. Kalktın yukarı. Bacakları üst üste birleştirmeye devam ediyorsun. Ellerini birleştirdin.
A,
Evet, bir sola yattın. Bir sağa yattın. Tam karnından, küreklerden çevir. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki. Al derin nefes. Yuvarla karnı. Aç göğsü. Nefes al. Yuvarla karnı. İçeri geçir. Nefes ver. Biraz daha rahat, rahat hissedeceksin bu şekilde. Hemen kolları da devreye sokan bir karından söz edeceğim size. Kolların dümdüz. Tabii buradan başlamak istemiyorum ilk başlarda. Karnını içeri çektim. Vücudun sopa gibi upuzun. Nefesini hep karnına gönder. Verirken de karnından ver. Dirseklerini kırdın. Dirseklerin dümdüz. Yere üçgen yaptın. Başın, başının altında tam elin. Kalçayı çevir. Diğer tarafa. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Durdun. Çık ellerin üzerine. Şimdi kalabildiğin kadar kal. Vücudun dümdüz sopa gibi duruyor. Karnın sımsıkı. Kollarını biraz daha göğsünün altına al.
A,
Evet, ne kadar zor şartlarda spor yaptım. <laughs> Görüyorsunuz. Uzan oğlum, uzan. beş, dört, üç, iki. Evet. Dinlen. Hemen çocuk pozunda burada dinlen. Al derin nefes. Bir kez daha. Bugünlük bu kadar yeter diye düşünüyorum. Ee, karın kalça, sonra karın, karın üst üste atabildiğim kadar atacağım size.
A.
Ne kadar perişan halde olduğumuzu biliyoruz hep birlikte. Görüşmek